Buhari'de 3601. Hadis-i şerif, Müslim'de 2886. Hadis-i şerif hepimize ışık tutuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Setekûnu fitenun. Fitneler olacak. Ne zaman? Kendisinden sonraki her gün aday buna. Kıyamete kadar. El ka'idu fiha hayrun minel kaimi. O fitnede oturmuş olan ayakta olandan daha hayırlıdır. Şimdi bak ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Fitne döneminde bir Müslüman oturuyor. Bir Müslüman da ayakta. Aslında aynı iş yerdeler. 50 santim mesafede ama ayakta olmak hemen eyleme geçmek için bir puan önde olmak demek. Bir tık yukarıda durmak demek. Eğer fitne riskine karşı ayakta durmakla oturmak arasında bir puan fark varsa o zaman oturuk olan ayakta olandan daha hayırlıdır buyuruyor. Bu hayır ne açısından? Fitneden zarar görüp görmemek, vebale girip girmemek açısından. Sonra buyuruyor ki vel kaimu fiha hayrun minel maşi. Şimdi demin neyi kıyas etmiş? Oturan ve ayakta duran. Oturanı çıkardık, o ondan hayırlı. Ayakta duran için ne buyuruyor? Ayakta duran yürüyenden daha hayırlı. Çünkü fitne 10 metre ilerideyse oturan kalkacak, kalktıktan sonra yürümeye başlayacaktı. Onun için ayakta durandan daha iyiydi. Şimdi ayakta duran yürümeye başlaması lazım. Halbuki öbürü yürüyor. Adım atar vaziyette. Dolayısıyla ayakta duran da yürüyenden daha hayırlı. Sonra vel maşi fiha hayrun mines sa'i. Yürüyen de koşarak gidenden daha hayırlıdır. Neden? Koşuyor, o 10 metreyi 3 adımda alacak. Yürüyen de 10 adımda alacak. Dolayısıyla o 5 dakika sonra belki fitne noktasına ulaşacak. Bu 3 dakikada ulaşacak. Bundan çok net bir rakamsal ölçüm koyuyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mesleğin itibariyle, heyecanın veya aktiviten itibariyle, arkadaş çevren veya dost çevren, babandan tevarüs eden köy çevren, şehir çevren itibariyle, okuduğun okul itibariyle, dün siyasetle meşgul olup olmaman itibariyle, artık herkes için hayatla bağlantı kurulan noktalardan herhangi birisinden bakıldığında fitne dediğimiz şey nedir? Fitne ailenin dağılması. Nedir fitne? Müslümanlar arasında kavga gürültü olması. Nedir fitne? Haram helal gibi yeniyor olması. Nedir fitne? Faizin ekmek peynire dönüşmesi. Nedir fitne? Siyasetin Müslümanların aleyhine işlediği bir canavara dönüşmüş olması. Nedir fitne? Irkçılık yapılması. Nedir fitne? Allah'a ibadetin, namaz ve benzeri ibadetlerin İhmal edin. Fitne çok şey. Çok şey. Nedir fitne? Erkekler için kadın, kadınlar için erkek. Şehvetlerimiz, fitnemiz, para biriktirme arzumuz, her biri bir fitne. Nedir fitne? Doğal olaylar. Yanardağından tut depremine kadar olaylar. Yani fitne konumuz çok. Bunların örneklerini hep biliyoruz, konuşuyoruz. Bunlara yaklaşımımız, bunlara karşı tedbirimiz, bunlara karşı ne yapabileceğimize dair tefekkür dünyamızda oturan adam mıyız? Ayaktaki adam mıyız? Yürüyen adam mıyız? Koşan adam mıyız? Bir örnek sadece. Kadın fitnesi diye bir fitne var. Billboardlarda çirkin resimler var. Gazete alamıyorsun, televizyonlarda dizi film seyredemiyorsun, internetten habere bakıyorsun, müstehcen bir reklam veriyorlar. Tamam. Allah çoluklarınızı ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun, kendinizi koruyun diyor mu? Diyor. Kıyamet yaklaştıkça da bu fitne ve fesat, kadın fitnesi yani şehvet fitnesi, kadın cinsini demiyoruz. Kadın üzerinden bütün dünyanın gündem yaptığı araba lastiği reklamına bile kadın bedenini kullandıkları o çirkin anlayış, o müstehcen anlayış gitgide azıyor. Gitgide deliriyor. Kadın güzellik malzemeleri dünyada en pahalı satılan şeyler olduğu halde hiç satmaz olmuyorlar. Fakir Afrika'da bile güzellik malzemesi satılıyor. Ne enteresan bir şeyse. Şimdi bu ortamda çocuklarının evlilik vakti geldiği halde henüz daha para biriktiremedik, biraz sabretsinler diyen koşarak gidiyor fitneye. Oğlum biraz gayret siz de işe girin, ben de bakayım amcanlar yardım ederse evlendiririz diyen yürüyerek gidiyor. Öbür baba da öbür anne de ya oğlum biraz sabret oruç tut filan diyor, o ayakta duruyor. Oğlum olmadı evimizi satar seni evlendiririz. Sen aman harama düşme yavrum. Hemen anneni gönderiyorum. Teyzenlerle bir görüşsün bakalım. Bu da oturan Müslüman. Bir fitne aynı fitne aslında. Aynı fitne ama Müslümanın o fitneye karşı aktivitesi çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sonra bu demin okuduğum hadis-i şerifin devamında ne buyuruyor? وَمَنْ يُشْرِفْ لَهَا تَسْتَشْرِفُهُ. Kim fitneye karşı dalgın bulunursa başına gelir. وَمَنْ وَجَدَ مَلْجَأً اَوْ مَعَاذًا فَلْيَعُذْ بِهِ. Kim bir sığınak, bir tedbir bulabilirse ona sığınsın. Demek ki fitne var diye bağırıp çağırmak yeterli değil. Fitne var, sen neredesin bir Müslüman olarak? Bugün mesela biz fitne ne diyoruz? Fakirliğe fitne diyoruz. Doğru, fakirlik fitnedir. Bunu tartışacak halimiz yok. Bu böyle.
Ama siyasetçiler oy istemeye geldiklerinde seçim zamanında ciddi bir şekilde ikna ediyorlarsa Müslümanları, indirim yapacağız fiyatlarda, mazot çiftçiye bedava olacak, emekli maaşına 3 kat zam yapacağız, bir demeye görsünler. Bu fitneye karşı hemen tedbirini alıyor Müslümanlar, destekliyorlar. İse eğer aynı Müslümanlar, kardeşim bu çoluk çocuğumuzun sokaklarda dolaşamaz hale gelmesine karşı, bu iffet düşmanlığına karşı, Adem Aleyhisselam'dan beri insanoğlunun görmediği bu kadar büyük müstehcenliğe karşı bir tedbirin var mı senin? Ve bunu deklare edebiliyor musun kamuoyuna? Ben tedbir alacağım diyor. Yok. Olsun ama ekonomik tedbirler alacak, herkese de bedava bir araba verecek. O zaman وَمَنْ يُشْرِفْ لَهَا, kim fitneye doğru adım atarsa, herkes o attığı adımın bedelini görür Allah'tan. Müslüman kesinlikle tedbir almak zorunda. Evet, fitneleri önleyemiyorum. Ama fitneye karşı konum belirleyebiliyorum ben. Yani öğle sıcağında saat 13'te mesela güneşin zirvede olduğu ve her şeyi kavurma gibi kavurduğu bir sıcak Ağustos ayında. Ama ne yapıyorsun? Başına bir kasket koyuyorsun. Ya ne işin var? Güneş çarpıyor yoksa. Gidiyorsun bir ağacın altında oturuyorsun. Gölge biraz sonra o tarafa kayıyor. Sen de ağacın o tarafına kayıyorsun. Tedbir buluyorsun. Fitneler de güneş gibi yakıyor olabilir. Müslümanlar tedbir alırlar. Aile huzursuzluğu diye bir fitne fesat var. Ahir zaman fitnesi doğru. Tamam, senin dedenin nenenden beklentisi olan şeyleri niye hanımından bekliyorsun sen? Zaman senin nenenin zamanı mı? Dedenin zamanı. Sen de biraz ferahat et. Sadece kadınlar çok azdı, erkekler kudurdu demekle olmuyor ki bu iş. Yani hep senin pişmiş ekmek yemen diye bir kural mı var? Biraz da kendin pişir ekmeğini. Bir miktar tedbir almaya çalış. Onun için diyoruz ki fitne zamanında fitnelerin varlığı veya yokluğunda eli gücü bağlı olabilir Müslümanın. Ama fitneye karşı konum belirlemede özrü yok kimsenin. Zaten Allah'ın kullarından istediği de budur. Fitneye karşı neredesin sen? Elinden gelen tedbirleri alıyor musun? Sen masumsun, bitti. Elinden gelir manasındaki, yani ne elinden geliyor ne gelmiyor onu Allah bilir, sen merak etme. <laughs> O hiç onu notere gidip elimden gelenler şunlardır diye mal beyanı bulunur gibi güç beyanı bulunmak gerekmiyor. Allah herkesin göğsünde gizlediği sırları, takatleri, takatsizlikleri biliyor. Kimse bunu dert etmemelidir. Ama bir sıkıntımız var. Nedir o sıkıntımız?
Biz hacca gidenlere dua edin bize, fitneler gitsin diye söyleyeceğiz. Onlar dua edecek. Biz o arada banka ilişkilerimize, aile dağınıklığımıza, helal haram ayırmamamıza devam edeceğiz. Orada da bizim için dualar edilecek Arafat'ta. O dualardan 10 dakika sonra melekler gelip burayı düzeltecek. Hiç olmadı böyle Adem Aleyhisselam'dan beri. Hiç olmadı. Hiç hem de olmadı. Fitneye karşı sen yön belirleyeceksin. Sen güneşe karşı gölgeyi aradığın gibi fitneye karşı savunma mekanizmanı en iyi nasıl ortaya koyabileceğini belirleyeceksin.